Hepinize merhaba yine arkadaşlar. Yepyeni bir video ile beraber daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün rahatlatıcı slime videolarının yeni bir bölümündeyiz. Arkadaşlar bugün dediğim gibi rahatlatıcı slime videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Zaten bu seriyi biliyorsunuz arkadaşlar, rahatlatıcı videolarımız. Ee, bir de rahatlatıcı slime videolarımız. Bir de arkadaşlar cesaretim varsa bu arkadaşlar üçü gerçekten de yani kanalımızın en uzun serileri arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi bugün rahatlatıcı slime videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Daha çok bu tarzda videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı ve zil tuşundan da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar tam da şurada çıkan Instagram'dan da beni takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Instagram'ım şurada, takip etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar bu videoyu sizlerden tamı tamına artı yirmi like gelirse daha çok bu tarzda videolar gelecek. Hadi yine o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar burada beyaz slime ve üstünde aslan gibi bir şey vardı. Öyle bir şey vardı ama şu anda ablamız onu eliyle şey yaptı ve arkadaşlar içinde böyle küçük küçük yapraklar çıkıyor. Yaprak mı? Yaprak deseni mi ne? Abi çok iyi. Sesi çok iyi arkadaşlar. Ve rahatlatıcı slime videoları çekmeyeli de uzun zaman olmuştu arkadaşlar. Oo, bu da iyiydi. Oh, bu da çok iyi. Bir dakika, ne yaptı o ya? Oo. Oo, sesi çok iyi. Ses çok güzel arkadaşlar. Burada da küçük toplarımız var. İçleri mavi, dışları da böyle altın rengi gibi bir şey galiba. Of, çok iyi. Of. Abi çok iyi. Uzun zaman olmuş arkadaşlar rahatlatıcı videolar, rahatlatıcı slime videolar çekmeyeli. Of. Çok iyi. Oo. Ne kadar iyi. Ben çok beğendim arkadaşlar. Burada üstü renk küçük küçük şeyler var. Arkadaşlar yani re-, üstü renkli bir tane slime vardı. Aa, bu da güzelmiş arkadaşlar. Of, çok iyi. Burada siyah. Oo, üstü siyah, altı kırmızıyla bordo rengi gibi bir karışık bir renk. Of of abi. Şöyle sıkıyorlar ya arkadaşlar onlar, gerçekten çok güzel ya.
Burada da üstü avokado renginde slime ve orada da bir tane avokado resmi var. Yine böyle beyaz köpükle onu birbirine karıştırıyor. Çok iyi. Sesi çok iyi ya. Bak <laughs> avokado da kenarda kalmış. Burada üstü alüminyum folyolu küçük bir tane şey slime. Of. Altı bildiğiniz böyle şeffaf ya. Burada da beyaz slime var. Oo. Abi nasıl böyle bir su gibi arkadaşlar ya. Aynı su gibi. Burada da kalpli bir tane slime var. Ortası böyle kalp şeklinde ve pembe bir slime. Aa, bu da güzel. Bu da güzel. Burada yeşil slime'ımız var böyle kalıp şeklinde, köpüklü daha doğrusu. Ya şimdi onu böyle karıştıracak. Ama ben böyle direkt karıştırmasını istiyordum ya. Böyle olmadı. Burada kek şeklinde pembe slime'lar var. Of, çok iyi. Bu da onun ikincisi. Bu da çok iyi. Oo, bu da iyi. Çok iyi ya. Burada da üstü mavi slime ve üstü böyle renkli renkli desenler var. Of, çok iyi. Abi yıldız var, çiçek var, her şey var arkadaşlar. Of, çok güzel ya. Arkadaşlar eğer bu videoya artı yirmi like gelirse bu sefer de arkadaşlar ben slime yapacağım. Burada da arkadaşlar köpük gibi slime böyle elleriyle sıkıyor yani böyle mavinin her tonu var arkadaşlar. Şimdi sıkacak onu. Oh, çok iyi. Çok iyi, çok güzel yani. Burada da altın renginde slime var. Çok iyi ya. Şimdi o sıkacak böyle.
Aa, burada da yüz yapmaya çalışmışlar. Sarı ve pembe slime'lar, üstüne de böyle yuvarlak yuvarlak top koymuşlar. Güzel. Arkadaşlar dediğim gibi artı yirmi like gelirse evde ben tek başıma slime yapacağım arkadaşlar. Yani evdeki malzemelerle slime yapmaya çalışacağım. O altı da beyazmış slime'ın. Wow, çok iyi. Burada da açık pembe bir slime var. Çok iyi. Abi su gibi, bu ne ya? Akıyor arkadaşlar bir de böyle aşağı ablamı ablamız topluyor, böyle aşağı doğru gidiyor. Of. Of, sesi çok iyi ya. Burada da mor, pembe ve sarı slime'ımız var. Küçücük yani, küçük, şu kadar bir şey arkadaşlar yani. Şu kadar bir şey. Burada gri ve sarı slime var. Üstü böyle örtülü. Altı da mor. Aa, çok iyiymiş. Bu da güzel. Burada pembe slime gibi bir şey herhalde arkadaşlar. Yani üstü bayağı açıktı ama pembe slime'mış. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Hop. Çok güzel arkadaşlar. Burada da, burada da beyaz ve içinde yeşil bir şeyler olan slime gibi bir şey var herhalde. Jel mi, slime mı? Böyle içine yeşil parçacıklı bir şey var. Ama çok güzel arkadaşlar. Burada da siyah ama altı da siyah. Ben altının böyle yine bir renkli olması beklerdim. Bu da aynen be, mavi gibi ya. Siyah ama çekince mavi gibi bir şey oluyor. Yani nasıl yapıyorlar bunları da tam olarak anlamıyorum arkadaşlar. Şimdi sıkacak onu. Of, çok iyi.
Oo, yine tekrar aldılar arkadaşlar. Sarı ve üstünde yıldız desen, yıldız şekilleri vardı. Bu da güzeldi. Oo, bunu nasıl yapmışlar? Üstünde siyah ve neydi o, yeşil renkte böyle boncuk boncuk yapmışlar. Wow, güzeldi ama. Çok iyi. Bu ne? Nasıl bir slime bu? Yeşil ama içinde böyle kalıp sünger gibi bir şey var. Burada mavi slime var. Slime şu anda böyle çekiyor arkadaşlar yani. Bir şey yapmıyor şu anda. Oo. Tam da bir şey yapmıyor dediğimde böyle slime sıkması. Burada da mavi, pembe, sarı ve yeşil renkte kabın içinde slime'lar vardı. Çok iyi ya. Burada da mavi slime var. Altı mavi, üstü de beyaz. Bu da güzel. Çok iyi. Arkadaşlar siz de rahatladıysanız aşağıdan bir like yağmuru yağdırmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar. Burada da mavi slime vardı. Ama ablamız onu sıktı. Çok iyi. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bu videoda da klasik rahatlatıcı videolar izledik arkadaşlar. Ee, bu videoda da arkadaşlar böyle slime'ları falan sıktılar. Gerçekten de çok güzeldi arkadaşlar. Ve arkadaşlar benim en çok beğendiğim nokta da arkadaşlar böyle yani sarı ve yeşil, böyle onu bir kalıp haline getirmişler arkadaşlar boncukları. O gerçekten çok güzeldi. Ben o kısmı çok beğendim arkadaşlar. Ve daha çok bu tarzda videoların devamının gelmesini istiyorsanız video like atmayı, abone olmayı ve zil tuşundan da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar şurada çıkan Instagram'dan da beni takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Instagram'ım Mehmet alt P K alt iki yüz kırk dört arkadaşlar. Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar bu videoyu sizlerden tamı tamına artı yirmi like gelirse daha çok bu tarz videolar gelecek. Ve arkadaşlar ayrıca dediğim gibi bu video artı yirmi like gelirse evde ben evdeki malzemelerle de bir tane slime yapacağım arkadaşlar. O yüzden like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.